ABCD dikdörtgende verilenlere göre KH uzunluğu kaç birimdir? Bakın şuraya baktığım zaman burada ne var? Kelebek benzerliği var. 4 8'e kaç yapar? 12. Kelebek benzerliğinden şunu yazabiliriz. 4'e karşılık A yazarsak 12'ye karşılık ne yazarız? 3A. Daha sonra da BDC üçgeninde temel benzerlik uygulayabiliriz. Çünkü çizdiğim dik BC'ye paralel olacak. Şunu söylerim. 4A'ya kaç oluyor? 12. 4A'ya 12 olursa 3A'ya kaç olur? 3A'ya kaç olur? 9. Doğru cevap Ceyhan. Evet, ABCD dikdörtgeni 4 eş dikdörtgenden oluşmuştur. Buna göre KF uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Bakın hemen bu iki uzunluk birbiriyle eşit ve kaçar birim? Birer birim. Ben diyorum ki şu kelebek benzerliğinden bu iki üçgen nedir? Birbiriyle eş çıkar. Yani şu üçgenle bu üçgenliği birbiriyle eş. Dolayısıyla 8 ortalanacak kaç kaç bölünecek? 4 birim burada var. 4 birim de burada var. Daha sonra şuraya bakalım. Bakın şu dik üçgenle bu dik üçgende de benzerlik var. Bu benzerlik oranı ne? 1'e kaç? 3. Burada 1'e 3 varsa burada da kaç vardır? 2'ye 6 vardır. Yani şurası 2 birimse şurası kaç birim olacak? 6 birim olacak. Bakın burada bir tane ne oluştu? Dik yamuk oluştu. Dik yamukta yüksekliği çizersem yüksekliğim kaç birim? 1, 1, 1, 1'den dolayı şurası 2 birim olacak. Şurası kaç çıktı? 2. Yine burası 2 birimse şurası 2 birim. 4'ten 2'yi çıkardık. Buraya da kaç kaldı? 2 kaldı. İkizkenar dik üçgen oluştu. Buradan hipotenüs uzunluğumuz kaç gelir? 2 kök 2. Doğru cevap Adana. Evet, şekildeki verilen dikdörtgenlere göre sarı dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye bakıyoruz. Soruda mavi bölgenin alanının 16 birim kare olduğunu verdik. Yüksekliğini H yazarsak neydi alan? Orta taban çarpı yükseklik. 2 ile 6'nın toplamının yarısı kaç yapar? 4. O zaman yüksekliğinde kaç olacak? 4 olacak. Bunu buraya yazdık. Ben diyorum ki şuraya A yazayım ve burada bir temel benzerlik uygulayayım. A'nın 2 olan oranı, A'nın 2 olan oranı A artı 4'ün 6'ya olan oranına eşit. Buradan sadeleştirdiğim zaman 3 olur. Çarptım. 3A eşittir A artı 4'ten 2A eşittir 4. A'm kaç gelir? 2. A ifadesini yerine yazdığım zaman burada 45, 45, 90 üçgeni geldi görüyorum. Yani şuralar kaçar derece? 45 derece. Burası 6. Burası 2 olduğundan dolayı buraya kaç kalacak? 4. Açılar 45, 45'ti. Burası da 4'tür. Şimdi dikkatli baktığım zaman şunu söylerim. Bu da 45, 45, 90 üçgeni. Çünkü buraya da 45 dereceden dolayı 45 kalacak. O zaman buralar nedir? 2 kök 2'ye 2 kök 2. Şimdi şuranın da 6'ya 6'dan dolayı ben kaç geldiğini biliyorum. 6 kök 2.
Dik kenarlarının çarpımı alanı verir. Yani 2 kök 2 çarpı 6 kök 2'den aradığım alanın 24 birim kare geldiğini görürüm. Doğru cevap Ceyhan. Evet, bu soru farklı bir yoldan daha çözelim. Yamuğun alanından dolayı AB uzun 4 birim olduğunu görmüştük. Ben diyorum ki şu parçayı dikdörtgenden kessem, buraya eklesem şu şekilde. Bakın burası 4 birimse burası kaç birim? 4 birim. Parçayı alıp buraya koydum. Buraya. Burası da kaç birim olacak? 4 birim. Burayı görmediğim zaman artık aradığım alan şuradaki paralelkenarın alanı olur. Bu paralelkenarın taban uzunluğu kaç? 4. Peki bu tabanın yüksekliği nerede? Bakın dışarıda burada yükseklik. Yüksekliği de kaç? 6. Buradan alanımız ne olacak? 6 çarpı 4'ten 24. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki dikdörtgende verilenlere göre FL'nin LD yolunun oranı kaçtır diye bakıyoruz. Bakın hemen şurada bir yamuk var. Dik yamuk. Yamukta şöyle bir özellikten bahsetmiştik. Bakın 1'den 3'e A birimde, sonra da A'ya 2 oranı burada verdik. A birimde eğer 2 artarsa 2A birimde kaç artar? 4 artar. Bakın 1'e 2 ekledik. 3 yaptık. Şimdi 3'e 4 ekleyeceğiz. Şu DH uzunluğu kaç olacak? 7. Buradan DC uzunluğunun 9 birim olduğunu görürüm. DC 9 birimse EF de 9 birimdir. KF kaç kalacak? 6 kalacak. Kelebek benzerliğinden aradığımız oranın 6A'ya 7A yani 6 bölü 7 olduğunu görürüz. Doğru cevap Adana. Evet, ABCD dikdörtgende verilenlere göre ABCD dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye bakıyoruz. B ile C'yi birleştirdiğimiz zaman muhteşem üçlüden şunu söyleriz. Nedir? Şurası 90 derece. Yani dolayısıyla burası da nedir? 90 derece. Ve şuradan dik çizelim. Dik çizdiğim zaman bu iki üçgenin eş olduğundan dolayı şuraya H yazalım. BD uzunluğu A birimse BH uzunluğu nedir? A birimdir. Buraya ne kalacak? 2A kalacak. Şimdi Öklit yaparsak bunun karesi H kare eşittir A çarpı 3A'dan H'nin A kök 3 geldiğini görürüz. Burası neymiş? A kök 3. Bakın A'ya A kök 3 30 60 90 üçgeni yok muydu? Vardı. O zaman burası nedir? 2A. Buradan bunun 30 60 90 üçgen olduğunu söylüyoruz. O zaman burası da kaç derece? 30 derece. 30'un karşısı 2A ise 60'ın karşısı burası ne yapacak? 2A kök 3. Buradan aradığımız alan ne olacak? 4A kare kök 3 olacak. Şimdi şu üçgenden A kareyi bulmaya çalışalım. Bunun karesi 3A kare. Bunun karesi 4A kare. Bunun karesi de kaç yapar? 28. Buradan 7A kare eşittir 28'den 7'ye böldüğüm zaman A karenin 4 geldiğini görürüm. İfadede yerine yazalım. Aradığımız alan ne olur? 16 kök 3. Doğru cevap Bursa.
Şekildeki dikdörtgende verilenlere göre FC uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Soruda şu 3 uzunluğun birbirine eşit olduğunu söyledik. Dikdörtgenin karşı kenarları da birbirine eşit. Demek ki şunlar da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Bu ikisinin eşitliğinden dolayı buraların kaç derece geldiğini görüyorum. 45'e 45. Bu ikisinin eşitliğinden dolayı da bu açılar ne olacak? 67,5'a 67,5 olacak. Dolayısıyla buraya kaç kalacak? 22,5. Burası da kaç olacak? 45. Şimdi 22,5 67,5 üçgeni bir hatırlayalım. Dik kenarlar arasında neydi? 1'e 1 artı kök 2 oranı vardı. ABC üçgende 22,5 67,5 üçgen olduğu için burada da 1'e 1 artı kök 2 oranı vardı. Buradan şunu söyleriz bakın. A'ya karşılık kök 2 oluyorsa K kök 2 artı 1'e karşılık da bunun kök 2 katı ne yapacak burası? Kök 2 çarpı kök 2 artı 1 olacak. Çarptığım zaman ne yapar burası? Kök 2 artı 2 olur. Şimdi soruda KF uzunluğunun da AK uzunluğuna eşit olduğunu vermiştik. Yani burası neydi? Kök 2 idi. Geriye ne kalacak FC uzunluğuna? 2 birim kalacak. Buradan doğru cevap Ceyhan. Şekildeki dikdörtgende verilenlere göre şuradaki x açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Soruda şu ikisini birbirine eşit verdik. Sonra ben biliyorum ki dikdörtgenin köşegende çizildiği zaman şu 4 uzunluk ne? Birbirine eşit. Yani şunlar 4'ü birbirine eşit. Peki devam edelim. Burası 90 derece ise burası 90 derece değil mi? Evet, 90 derece. 90 derece ikisi eşitse üçüncü de bunlara eşitti. Neydi? Muhteşem üçlüden dolayı bunlar birbiriyle eşit. O zaman burada bir eşkenar üçgen çıktı. Burası kaç derece olacak? 60 derece. Şurası 90. Dörtgenin iç açılarından buranın 120 derece olduğunu görürüm. O da zaten neye eşit? X'e. Doğru cevap Ceyhan. Evet, şekildeki dikdörtgende verilen eşkenar üçgene göre BK'nın ED'ye olan oranı kaçtır diye bakıyoruz. Bakın soruya baktığımda soruda bir kelebek benzerliği var. Yani şu ikisi arasında 1'e 2 oranı var. Nereden anlıyoruz bunu? Yüksekliği çizdiğimiz zaman burası A, burası A, burası da ne olacak? 2A olacak. 1'e 2 oranı olacak. Yani burası B'ye 2, 5 şeklinde bölünecek. Yüksekliği çizdiğim zaman ben bir kenar 3 birim alsam 3 bölü 2'lerle uğraşacağım. Ben diyorum ki bir kenarı kaç seçeyim? 6 birim seçersem soruyu çözmem daha kolay olur. Yani diyorum ki bir kenar uzunluğu kaç birim olsun? 6 birim olsun. Buradan yüksekliği çizdiğim zaman bu 6, burası da 6 eşit. Kaç kaç bölünecek? 3 3. Dolayısıyla A'larımız da kaç olacak? 3 olacak. Bakın bir kelebek benzerliğini söyleyelim. Ne? 3'e 6'dan dolayı. Burada kelebek benzerliğinde ben buraya x dersem şurası ne olur? 2x olur. Bir kenarı 6 seçmiştik. Buradan 3x'im kaça eşit olacak? 6'ya. 2x kaç olur? 4 olur. Aradığım şey BK'nın ED'ye olan oranıydı. Buradan kaç bulurum? 4 bölü 3. Doğru cevap Bursa.
Şekildeki iki dikdörtgen birbiriyle benzer. Yani ABFE dikdörtgeni ile ABCD dikdörtgeni birbiriyle benzer. Buna göre şuradaki açı kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın dikdörtgenler benzerse köşegenlerini çizdiğim zaman büyük dikdörtgenim bu olsun. Şu dik üçgenimle dikdörtgenim de bu. Bu dik üçgenler ne olacak? Birbirleriyle benzer olacak. Yani ben bu açıya A dersem şuradaki açıya benzerlikten dolayı buradaki açımda ne olacak? A. Aynı şekilde buradaki açıya B yazarsam benzerlikten dolayı burası ne olacak? B olacak. Şimdi diyoruz ki A ile B'nin toplamı 90 derece. A ile B'nin toplamı 90 derece ise aradığım açının 90 derece olduğunu görürüm. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki verilenlere göre tanjant x kaçtır diye bakıyoruz. Soruda mavi bölgenin alanlarının sarı bölgenin alanları toplamının 4 katı olduğunu söyledik. Ufak dikdörtgenin dik kenarlarına biri A yazayım. Dik kenarlar arasında A oranı varsa büyük dikdörtgenin de dik kenarlar arasında A oranı olacak. Yani eğer burada A katı varsa burada da A katını alsam bu kenar ne olur? A kare olur. Şimdi alanları oranı kenarlarını çarpımının oranıdır. Yani buradan B'ye karşılık ben 1 ile A'yı çarptım. A yazıyorsam 4S'ye karşılık A ile A kare çarpımını yazarım A küp. Buradan A'lar sadeleşir. C'ler sadeleşir. A kare eşittir 4'ten A'nın 2 geldiğini görürüz. Yani şurası 2 ise burası kaç olacak? 4 olacak. Şimdi o zaman şu uzunluğum da 4 birim. Bu uzunluğum da 2 birim. Şu uzunluğumda kaç birim olacak? 2. 4 bir daha kaç yapar? 5. Buradan aradığımız tanjant değerinin 4 bölü 5 olduğunu görürüz. Doğru cevap Adana. Evet, dikdörtgende verilenlere göre BE ile FD toplamı en az kaç birim olur diye soruyoruz. Şimdi diyorum ki ben B ile D'yi birleştirelim. Şuraya X, şuraya da Y yazalım. Burası 8 birim. Karşıya aldık. 8, 15, 17 üçgeninden BD uzunluğunun 17 geldiğini görürüm. Bakın üçgen eşitsizliğini anlatmıştık. Demiştik ki şu üçünün toplamı daima 17'den büyüktür. Yalnız burada ben bir dörtgen başlangıçta söylemediğim için ben E ve F noktalarını BD üzerinde seçebilirim. Yani E'yi burada alabilirim. Aynı şekilde F'yi de burada alabilirim. Yani buraya kaç birim aldım? 4 birim. Buradan dolayı o zaman x1 ve x2 diyelim artık. Buradan x1 artı x2 ne olur? 17'den 4 çıkarsa 13. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki dikdörtgende verilenlere göre şuradaki ortadaki dörtgenin çevresinin en küçük tam sayı değerini soruyoruz. Bakın yapacağımız şey simetri almak. Önce diyorum ki ben H noktasının AD'ye göre simetrini alıyorum. Yani şu şekilde aldım simetriyi. Böyle birleştirdim. Yine H noktasının BC'ye göre simetrini alıyorum. Onu da bu şekilde birleştirdim.
Daha sonra da diyorum şu oluşan E üssü noktasının DC'ye göre simetriğini aldım. Onu da şöyle birleştirdik. Bakın şimdi şunu söyleyelim. Şu uzunluğa A dersen burası ne olacak? A olacak. Yine şu uzunluğa B dersen burası ne olacak? B olacak. Aradığım toplam aradığım bölge şu X, Y, Z ve K. Burası K ise şurası nedir? K'dır. Ya buraya geldiğim zaman bunun toplamının, bunu doğrusal seçsem doğrusu olmaz olur, fark etmez. Şurası Z, şurası ne olacak? K olacak. Şurası da X. Şimdi ben diyorum ki X, Y, Z, K toplamının minimum değeri şu doğrunun uzunluğu kadar olacak. Peki bu doğrunun uzunluğu ne kadar? Bakın soruda biz A artı B'ye ne verdik? 3 birim. 2 artı 2B ne yapar? 6 birim yapar. Yani şurası 6 birim. Buraya geldiğimiz zaman şimdi dikkatli bakın. Burası 4 birim. Burası 4 birim. Şurası da kaç birim? 4 birim. 4 4 daha kaç yapar? Şuradaki uzunluğum da 8 birim yapar. Niye burası 4 birim? Bakın buradaki kenar uzunluğunun 4 birim olmasından dolayı. Şimdi baktığım zaman o zaman aradığım uzunluk minimum en az kaç olur? 6, 8, 10 üçgeninden 10 birim.